Ata binen bir spordur.
At çok eğlenceli, çok güzel ve atın üstünde yürümek.
Biniciliği eğlence olarak tanımlarım.
Binicilik benim için tutku, hayatımın çok önemli bir parçası.
Tek kelimeyle binicilik çok eğlenceli.
Binicilik at sevgisi.
Biniciliği tek kelimeyle kararlılık olarak tarif ederim.
Binicilik hayat tarzıdır.
Dünyada iki canlının aynı anda yaptığı bir spordur.
Bence binicilik eğlenceli ve güzel bir spor.
Binicilik, atla yapılan sporların tamamı.
Binicilik çok eğlenceli, keyifli ve heyecanlı bir spordur.
Atla insanın yaptığı bir spor.
Engel atlama, dresaj, atla dayanıklılık gibi alt dalları var.
Binici ve atın uyum içerisinde yaptığı bir spordur. Güven en temel unsurudur.
Çok efor gerektiriyor, çok antrenman gerektiriyor. Çünkü iki canlının aynı anda düşünmesi gereken, aynı şeye odaklanması gerekiyor. Onun için de diğer branşlardan çok çok farkımız var. Bunun için de çok çalışmak lazım. Binicilikte ilk ders ata yaklaşma, atı tanıma. Gerek çocuk gerek yetişkin olsun. Ne kadar atla samimi bir yaklaşım olursa o korkuyu, stresi attıktan sonra daha çabuk binicilik derslerini kavruyor, daha çabuk ilerleme sağlıyoruz.
Binicilik eğitimi ilk önce e, süratli de oturup kalkmayı öğretiyorlar bize. E, Bununla başlıyor. Sonra yavaş yavaş adi süratli, anavan ve sonra dört nal ve engel atlamaya geçiyoruz.
Atın işte dizginine, eğerine, üzengilerine ilk bindiğimde onları öğrettiler bana.
Atı çok seviyorum yani bu yüzden mutlu hissettiriyor beni. Karışık bir his.
Binicilik sporu yaparken hep kendimi daha güvende hissediyorum. Atların yanındayken hep enerji seviyem daha yüksek oluyor.
Ata binerken mutlu olduğumu ve buraya atın üstüne ait olduğumu hissediyorum.
Binicilik sporunu yapmak bende heyecan, mutluluk ve keyifli hissettiriyor.
Ata binmek bana çok gurur veriyor. Çünkü hem çok zor bir spor hem disiplinli bir spor.
Binicilik benim için atı ifade ediyor.
Pony binişleri de ülkemizde yaygınlaştığı için beş yaşında başlıyorlar şu anda. İki ufan yarışmaları dediğimiz pony atlarımızla yaptığımız bir nevi hobi yani. O şekilde onun için beş yaşına kadar indi şu anda.
Annem binicilik sporunu bana tanıştırdı.
Kuzenim böyle biniyordu. Sonra ben de ondan gördüm. Ben de çok binmek istedim.
iki bin on yedi yılında burada Ankara At Spor Kulübü'nde bir arkadaşım doğum gününü kutlamıştı. Ben de ilk o zaman gördüm ve çok hoşuma gitmişti. Daha sonra da iki bin on sekiz yılında on yaşında ata binmeye başladım.
Annem ve babam binici olduğu için doğduğum günden beri atlarla beraberim diyebilirim. yedi yaşında profesyonel olarak eğitime başladım.
Babam binicilik antrenörüydü. Ben, beni atları gösterince ben de çok sevdim. dört yaşında ilk yarışımı koştum.
üç yaşındayken etrafta dolaşmayla başladım, gezi turlarıyla başladım. Sonra sekiz yaşımda antrenmanlarıma başladım. dokuz yaşında ilk lisansımı aldım. Doğuştan gelen bir sevgim olduğu için atlara annem ve babam başlamamı uygun görmüş.
Bu spora altı yaşında başladım. Küçüklüğümden beri ata biniyorum. Ailemin yardımıyla binicilik dersi almaya başladım.
Genelde küçük çocuklar olduğu için kas yapıları, kemik yapıları için de bu önemlidir. üç gün idealdir yani. üç gün kırk beş dakika idealdir. Branşlarına göre antrenmanları vardır. Engel atlamayı seçtiyse engel atlama işte gelir, ısınmasını yapar. Daha sonra yavaş yavaş yükseklikleri arta arta engel atlar veyahut da dresaj yapıyorsa, at terbiyesi yapıyorsa ona göre at hareketleri vardır, onu yapar. Veyahut da kondisyon çalışır.
Haftada dört gün binicilik yapıyorum.
Haftada altı gün kaç ata bindiğime göre değişiyor ama en aşağı kırk beş dakikaya yakın bir süre içerisinde bir ata biniyorum.
Haftada beş altı gün geliyorum. Haftanın çoğu zamanı buradayım. Ee, kırk beş dakikayla bir saat biniyorum.
Haftada üç kere üç saat atın üzerinde oluyorum ve dokuz saatte yerde spor yapıyorum. Toplamda on iki saat antrenman yapmış oluyorum. At üzeri dışında yaptığım antrenmanlarda at üzerinde kullandığım kas gruplarını çalıştırıyorum ve haftada en az bir kere rejenerasyon egzersizleri de yapmaya çalışıyorum.
Biniciliğe başladığı zaman ilk önce güvenlik dediğimiz, bu da ekipmanlar işte tok, kask diyoruz, başlık. Olmazsa olmazımız o. Ondan sonra binici pantolonu, çeps ya da çizme dediğimiz kıyafetimiz.
Biniciliğin özel taytları var. İçi silikonlu, eğere daha iyi tutunmamızı sağlıyor. Aynı şekilde eldivenleri var, dizgini elimizde daha sıkı tutabilmek için. Ve, e, düşüşte hasarı azaltmak için kask takıyoruz.
Çeps ve botumuz ya da uzun botlarımız var. Yelek var, koruyucu yeleklerimiz var. Omurgamızı ve kaburgalarımızı koruyor. Tabii ki de togumuz var, o da kafamızı koruyor.
Atın yürüyüş şekilleri adeta, süratli, adi süratli ve dört nal dediğimiz yürüyüş şekilleri vardır. Bunlar adeta dediğimiz atın normal yürüyüşüdür. Süratli dediğimiz atın koşturulmasıdır. Adi süratli az süratlinin bir düşük temposudur. Dört nal dediğimiz zaten bildiğiniz e, süratli koşmasıdır. Yani hız seviyesini yükseltiyoruz. İlk önce mesela sporcu geldiği zaman lonja alıyorsun. Otur kalk dediğimiz, süratli de otur kalk dediğimiz eğitimi veriyorsun. Sürekli atta oturup kalkıyor. Sonra işte onu adi süratliye geçiriyorsun, kaynak yapıyor bu sefer. Atından, eğerden ayrılmadan e, sürekli biniyor. Sonra adi süratliden sonra zaten dört nala geçiriyoruz.
Adeta sadece yürüme şeklidir. Süratli ne yavaş ne de hızlı giden bir şekildir. Dört nalsa koşma şeklidir.
Adeta atın yürüdüğü harekete denir. Süratli atın koştuğu harekete denir.
E, atın üç tane yürüyüş biçimi var. Yavaş şekilde yürümesi adeta, daha süratli şekilde çalışması süratli ve koşmasına da dört nal diyoruz.
At adeta da giderken normal bir şekilde küçük bir tempoyla yürümesi demektir. Süratli ise hafif bir tempoyla çok yumuşak bir şekilde koşması demek.
Adeta atın yürümesi, süratli hafif koşması, dört nal koşması.
Kantarma dediğimiz işte atın ağzına taktığımız bir demir parçasıdır. Mesela onu yerdeki hocanın komutlarıyla yapmasan sert diyelim örneğin çektin ya da yumuşak çektin. O atı üzer ya da atın o komutu almasını sağlar. Bunlar biniciliğin temel prensipleridir. Yani altındakinin canlı olduğunu unutmayacaksın, onu yönlendireceksin. Ve her zaman yer ekip dediğimiz hocanın komutlarını dinleyeceksin.
At üzerindeki iletişimimizi ağırlık yardımı ve vücut diliyle sağlıyoruz genellikle. Eğer gerekirse ses, kamçı, mahmuz gibi yapay yardımlar kullanabiliriz.
Dizginlerimi sağa dönmek istediğimde sağa çekiyorum. Sola dönmek istediğimde sola çekiyorum. İletişimimizi onu severek ve yemek vererek sağlıyorum.
Onu sürekli yanına gidip sevdim, yemeğini verdim ve bu şekilde beni sevdi. Ben de onu daha çok sevdim. Böylelikle birbirimize karşı güvenimiz oldu.
dört yaşıma girince babam beni ata bindirdi. Ondan sonra ben de iş, ilişkimiz öyle başladı.
Ata soldan binilir, soldan inilir. Manej kurallarımız vardır. Normal karayolu kuralındaki olan e, sistem aynısı bizim manejde de geçerlidir. Manejin etrafında döndüğümüz zaman biz oraya manej yolu diyoruz. Sağdan gidilir, soldan gelir, içten gidilir, dıştan gidilir.
Ata çok yaklaşmadan geniş bir şekilde atın böyle arkasından geniş bir şekilde geçmek var.
Eğer oturmak için kullanılan bir malzeme. Dizgin kolları başlığıyla birlikte, kantarma ile birlikte ata yön vermek için kullandığımız bir malzeme. Getir topukluk da atın yürüyüş esnasında atın ayaklarının birbirine değmesi esnasında yaralanmayı engellemek için e, kullandığımız aparatlar.
Ata binmeden önce atın bazı malzemelerini takmak gerekiyor.
Atın üzerine daha rahat bir şekilde oturmak için eyer kullanıyoruz. Eğer de atın canını acıtmasın diye altına e, pet koyuyoruz. Sonra atın kafasına e, kantarma ve dizgin takıyoruz onu daha iyi kontrol edebilmek için.
Binicilikte benim en çok sevdiğim şey atım.
Dört nal yapmayı çok seviyorum.
Ata binmeyi seviyorum. E, tımar yapmayı seviyorum.
Dört nal yapıp mani atlamayı seviyorum.
Binicilikte en çok sevdiğim şey engel atlamak. E, engel atlamak çok eğlenceli ve beni çok iyi hissettiriyor.
Binicilikte benim en çok sevdiğim şey engel atlamak. Çünkü bana eğlenceli ve heyecanlı geliyor.
Türkiye Binicilik Federasyonu bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'le beraber kurulmuş bir federasyondur. yüz yıldır Türkiye'de var olan bir spordur.
E, çok eski yıllardan beri atlar e, insanlarla beraber çalışıyorlar. E, o yüzden bu da çok eskiye dayanan bir spor.
E, atalarımız araba yerine e, atı kullanmışlar. O zaman yani araba diye bir şey yoktu.
Daha çok bir yerden bir yere seyahat için kullanılıyordu ve eğersiz biniliyordu. Eğerin bulunmasıyla binicilik daha çok ilerledi.
Ben milli sporcu olmak istiyorum.
Gelecekte kendi başıma atımla dolaşmak istiyorum.
İlk önce olabildiğince yarışa katılıp tecrübemi arttırmak.
Benim binicilikle ilgili hedefim milli sporcu olup Dünya Kupası'nı kazanmak.
Milli sporcu olmak ve uluslararası seviyelerde yarış koşmak.
Ömrüm boyunca biniciliğe devam etmek ve milli binici olmak istiyorum.
E, ülkemi, kendimi yurt dışında temsil etmek isterim.
Ee, kararlı olmalarını öneririm. Ee, çünkü gerçekten eğer kararlı olmazsanız atınız bunu sezebiliyor ve e, çok güvenmeyebiliyor size.
Ata binmeyenler için ata binsinler. At çok güzel bir şey.
Öncelikle atlarla beraber onlarla güzel vakit geçirmeleri, onlarla hissettikleri şeyi paylaşmalarını.
Binicilik çok disiplin ve çalışma gerektiren bir spor. Bunu bilmelerini isterim.
Atla daha çok vakit geçirilmelerini tavsiye ederim.
Kupa kazanmak için ata çok güzel binmelisiniz.
Bence başlayabilirler çünkü bu spor bana eğlenceli geliyor ve güçlenebilirler.
Aslında yarışta kazanmak önemli değil. Ee, doğru yapmak önemli.